Çeyizhanem YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte şöyle güzel tuzlu bir kurabiye yapacağız arkadaşlar. Ben yoğurma kabımın içerisine iki yüz elli gram margarin ilave ettim. Margarinimizin üzerine şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağımızı da koyduktan sonra şöyle bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk tatlı kaşığı kadar da şeker ilavesi yapıyoruz. Yarım yemek kaşığı kadar da şöyle üzüm sirkesi ilave ediyoruz. Sizin evinizde elma sirkesi varsa onu da ilave edebilirsiniz. Şöyle sirkemizi de ilave ettik. Sirkeyi ilave ettikten sonra yoğurma kabıma şöyle bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum. iki adet yumurtamız var. iki yumurtanın beyazıyla bir sarısını içerisine katacağız. Şöyle ayırmış olduğumuz sarıyı da üzerine sürmek için ayırıyoruz. Şimdi yumurtamızı güzelce yoğurma kabımın içerisine ilave ediyorum. Arkadaşlar margarini, sıvı yağı, yumurtayı güzelce karıştırdık. Şimdi üzerine unumuzu ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Şu anda üç buçuk bardak un ilavesi yaptık. Yoğururken eğer yeterli gelmezse biraz daha un ilave edeceğiz. üç buçuk su bardağı unu ilave ettik. Şimdi yoğuruyoruz. Eğer yetersiz gelirse yarım bardak daha un ilavesi yapacağız. Yavaş yavaş hamurumuz güzelce toparlanıyor arkadaşlar. üç buçuk bardak un yeterli gelmedi arkadaşlar. Yarım su bardağı un daha ilave ettik. Evet sevgili takipçilerim, un kurabiyemizin hamurunu yoğurduk. Tuzlu kurabiyemizin de hamurunu yoğurduk. Şimdi şekil verip tepsilere dizeceğiz. Evet takipçilerim, şimdi un kurabiyemizi güzelce tepsimize dizmeye başladık. Şöyle yuvarlıyoruz. Tepsimize yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, un kurabiyelerimizi tepsimize dizdik. Önceden ısıtmış fanla ayarda yüz yetmiş derecedeki fırınımıza kızartmaya gönderiyoruz. Üzeri hafif kızarana kadar pişiriyoruz ve fırından çıkartıyoruz. Kurabiyeleri fırına verdik. on beş yirmi dakika sonra alacağız. Tuzlu kurabiyemizin hamurunu da yoğurduk. Şimdi şekil verip tepsiye dizeceğiz. Evet sevgili takipçilerim, şimdi hamurumuzu açtık. Birazdan şekil vereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ruletimizi şekillendirerek kurabiye hamurumuzu kesiyoruz. Daha sonra üzerine susam ve çörek otu ekip fırına veriyoruz.
Evet arkadaşlar, kurabiyemizi kare kare kestik. Üzerine yumurta sarısı sürüp susam ve çörek otu ekeceğiz. Evet arkadaşlar, kurabiyemizin üzerine şöyle güzelce yumurta sarısını sürüyoruz. Üzerinin çörek otunu ve susamını şöyle güzelce bol gene ekip tepsimize veriyoruz. Evet arkadaşlar, tuzlu kurabiyelerimizi de tepsimize dizdik. yüz yetmiş derecelik fırına gönderiyoruz.
Kurabiyelerimizi fırına verdik. Şimdi onların pişmesini bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, un kurabiyemizin üzerine güzelce pudra şekerimizi eliyoruz. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra her tarafına güzelce pudra şekerimizi ekiyoruz. Un kurabiyelerimizi güzelce pudra şekerini ekledik. Yemeğe hazır. Şimdi tuzlu kurabiye. Evet arkadaşlar, tuzlu kurabiyemizi de pişirdik. Fırından çıkarttık. yüz seksen derecelik fırında yarım saat kadar pişirdik. Şöyle her tarafı kızarana kadar. Diğer tarafta da un kurabiyemizi yüz yetmiş derecede üzeri bir hafif kızarana kadar pişirdik. Şöyle akşam akşam güzel kurabiyelerimizi yaptık. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Eğer zil sesini açarsanız yollamış olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Herkese kolay gelsin. Diğer videolarımda görüşmek üzere.